Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Bir önceki videomun üzerinden uzun zaman geçti. <laughs> Zorlu bir ameliyat süreci geçirdim. Bugün ameliyat olalı tam 22 gün oldu. Ağrılarım hala çok fazla devam ediyor. Ağrılarımı oturup düşünmektense sizlere bilgi amaçlı, bana da moral amaçlı çok güzel bir video hazırlamak için kamera karşısına yine oturdum. Öncelikle ameliyat sürecimden bugüne kadar yanımda olan herkese çok teşekkür ederim. Bir önceki videomda size bacağımın ampute edileceğinden bahsetmiştim. Ama bu olayın bu kadar hızlı olabileceği aklımın ucuna bile gelmemişti. Günlük rutin bir kontrole gittiğimde bacağımın çok fazla kötüye gittiğini öğrendim. Acil olarak ameliyata alınmam gerektiğini ve bacağımın gitmesi gerektiğini öğrendim. Hızlı bir ameliyat sürecim başladı. Kontrole gittiğim, rutin bir kontrole gittiğim haftanın içinde ameliyat hazırlığım başlatıldı. Cuma günü tüm ameliyat hazırlığım bitmişti. Pazartesi günü sabah erken saatlerde ameliyata alınacaktım. Tüm sevenlerim, herkes oradaydı. Herkese sıkıca sarıldım ve ameliyat sedyesine yattım. Ameliyatım 3-4 saat sürdü. Ameliyattan sonra kendime gelmem 3-4 gün sürdü. Ama ameliyattan sonra o pikeyi açıp böyle bacağımla karşılaştığım zaman gerçekten cani gönülden bütün duygularımla söylüyorum ki zerre üzülmedim. Neden üzülmedim? Çünkü o bacak bana zarar veriyordu. Bacağımın gitmesi gerekiyordu. Günden güne beni kötüye sürükleyen bir bacağın bende yeri olmamalıydı. Gerçekten böyle düşünüyorum. Ve ne kadar güçlü olduğumu o düşüncelerimi düşünürken bir kez daha anladım. Dediğim gibi kendime gelmem 3-4 gün sürdü. Neden? Çünkü ağrılarım çok fazla olacağı için beni 2 gün falan zaten uyuttular. Kendime geldikten 3-4 gün sonra videolar çekmeye başladım. Sonra bir hafta sonra da hastaneden taburcu oldum. Hastane sürecinde taburcu olduktan sonra da hastane sürecinde de ailem ve sevenlerim asla beni bir dakika olsun yalnız bırakmadılar. Hiçbir zaman da bırakmıyorlar. İyi ki varlar zaten. Hepinizi kocaman öpüyorum. <laughs> Şu an nasılım? Dediğim gibi sadece bol bol ağrılarım var. İnanılmaz derecede ağrılarım var. Şu an bu pozisyonda bile zor oturuyorum. Ama hani şu an belki diyeceksiniz ki niye kendini yoruyorsun? Neden kendini yorup video çekme çabasına giriyorsun? Ben bu ağrıları uzansam da çekiyorum. Uyusam da çekiyorum. Yürüsem de çekiyorum. Her koşulda çekiyorum. Ben de her saniyemi güzel değerlendirmek adına bu şekilde ağrılarımı çekmek istedim. Psikolojik olarak neler hissediyorum? Psikolojik olarak nasılım? Bunlara değinecek olursak ciddi anlamda görüldüğüm gibiyim. Yani bomba gibiyim. Çok enerjiyim her zamanki gibi. Çok mutluyum.
<laughs> Gerçekten öyleyim. Yani inanılmaz mutluyum. Ben zaten kişilik olarak da böyle aşırı heyecanlı bir karakter olduğum için hep öyleyim. Elim kolum gerçekten konuşurken asla durmaz. <laughs> Psikolojik olarak sadece zorlandığım tek nokta çok fazla rahat hareket edememem. Çünkü düşünsenize her anını hareketle geçiren bir insanın hareketinin kısıtlandığını. Sadece bu anda biraz zorlanıyorum. Ve bunun dışında ciddi anlamda gerçekten ağır bir travma yaşamadım. Ellerimde indirdim artık. Psikolog bile önerildi bana ameliyattan sonra. Hani psikolog bile gelip bana gerçekten seni tebrik ediyorum dedi. Hani bu gerçekten bunları duymak çok güzel bir şey. Hani böyle kamera karşısında mutlu görünüp de dışarıda ağlamak çok yanlış. Ama ben göründüğüm gibi bir insanım. Yani çok güçlüyüm. Bacağımı kaybetmiş olabilirim. Kanser sadece benden şu an bacağımı aldı. Hayat enerjimi alamadı, ne bileyim güzelliğimden hiçbir şey alamadı. <laughs> Bu beni çok mutlu ediyor zaten. Yani güzelliğimden hiçbir şey alamadı. Mesela ben saçlarımla oynamayı çok seviyorum. Hala ellerimi hareket ettirip saçlarımla oynayabildiğim için çok çok şanslıyım. Hatta her şeyden önce şu an konuşup video çekebildiğim için bile gerçekten çok çok şanslı olduğumu düşünüyorum. <laughs> Gülmeyi çok seviyorum. Gülmenin de bana yakıştığını çok düşünüyorum. Dediğim gibi ben gülerken boğulan ilk insan benimdir belki de. Çok gülerim. <laughs> Gerçekten çok gülüyorum. Video çekmeyi çok seviyorum. Belki bunu defalarca söyledim. Video çekmek, kamera karşısında olmak, böyle birileri tarafından sevilmek beni gerçekten çok çok mutlu ediyor. Hem benim de yapabildiğim bir aktivite yok. Şu an okul da yok, hiçbir şey yok zaten. Yapabildiğim şu an tek aktivite video çekip kamera karşısında oturup konuşabilmek. Bu da bence çok büyük bir cesaret ve çok büyük bir şey, çok büyük bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Ha, ben bu konuda yetenekli olduğumu düşünmüyorum ama hayata karşı vermiş olduğum dik mücadelede çok fazla yetenekli olduğumu düşünüyorum. Bence bu hepsine yeter. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Ben artık çok fazla eğlenceli videolar çekmek istiyorum ama YouTube'a biraz yabancıyım. YouTube videoları çekmeye biraz yabancıyım daha doğrusu. Bana içerik önerirseniz eğer videonun altına yorum şeklinde ben de daha fazla eğlenceli videolar çekerim. Çok eğlenceli videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.